Açık. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet. Yeniden iyi akşamlar Cemal Can Bey.
Merhaba, iyi akşamlar yeniden.
Tebrik ederiz.
Çok teşekkürler.
Ödülünüzü almışsınız.
Neler söyleyeceksiniz?
Neler
Teşekkür ederim. Çok heyecanlı ve çok güzel bir geceydi.
Hı hı.
Ee, ne mutlu bana ki aldım. Yani dört kelebekten biri bana kondu.
Ben bir kelebek de evet.
Evet. Ee, daha güzel, daha özgürlükçü, daha hoşgörülü olduğumuz bir dünyaya bu ödülü aldım. Çok heyecanlıydım. Hala da heyecanlıyım. Oku oku. En iyi izlemedim.
En iyi influencer izleyemediğimiz için biz buradayız.
Şey, <laughs> en iyi influencer, en iyi erkek influencer ödülünü aldım.
Birçok rakibim var lafını kesiyorum kusura bakma.
Evet.
Birçok rakibe rağmen influencer dalında ödül almak da hani şu an Altın Kelebek'te çok önemli diye düşünüyorum.
Birçok rakibim vardı. Evet çok önemli. Özellikle yani sosyal medyada e, gücü olan insanların daha da etkili olduğu bir e, ödül kategorisi. O yüzden daha daha e, ne denir?
Hı hı.
Daha hayır prestiji değil.
Prestij. Daha
Daha zor.
Zor.
Yani daha zor. Çünkü herkesin inanılmaz derecede seveni ve fanı var.
Hı hı.
Öncelikle sevenlerime teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde aldım. Ben emek verdim, çabaladım. Onlar da bana bu ödülü layık gördüler. Ne mutlu bana. Daha fazla üretmeye ve daha fazla çalışmaya devam.
Nice ödülleri diyelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Amin inşallah. Bu ilk oldu inşallah daha devamı gelir inşallah.
İnşallah devamı gelir. Çok sağ olun.
Pardon detay alabilir miyiz?
Teşekkür
Tabii ki. Çok
Teşekkür ederiz sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Cemal Can.
teşekkürler.